Şimdi esas Trabzonspor'a geliyoruz Recep.
Evet.
Sen herkesin merak ettiği.
Çok merak ediyorum ben de.
Şimdi ilk bilgisayarla Trabzonspor'un ne alakası var?
Evet.
Türkiye'deki ilk bilgisayarla değil. Türkiye'deki ilk bilgisayar değil ama Ege Üniversitesi'nde de Bilgisayar Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin başında Oğuz Manas var. Bu çok efsane bir hikaye. Ben ilk öğrendiğim zaman inanılmaz şaşırmıştım. Oğuz Manas'a T R T'den Hüsnü Esen Kaptan gidiyor.
Evet.
Televizyonculuğun böyle gazeteciliğin çok hikaye yaratmak üzerine olduğu bir dönem. Yani olan hikayeleri almak yerine adamlar kendi hikayelerini yaratıyorlar.
Televizyonculuk da herhalde o zamanlar böyle Nirvana'sında diyelim.
E, T R T, Türkiye'de T R T vardı.
Aynen.
Yani sonra özel televizyon yok.
Daha özel kanallar kurulmamış bile.
T R T'nin ilk dönemleri, daha onu Berker anlatsın. Necefli Maşrapa dönemlerine ayrıca bir ara değiniriz. Çünkü değinecek çok konumuz var kafa ayarında.
Evet.
Hüsnü Esen Kaplan gidiyor kaptan. Ee, Ege Üniversitesi'nde Oğuz Manas'ın yanına. Ya profe- profesör tabii.
Profesör mü bu arkadaş?
Merkezin başında yani. Çok prestijli.
Evet. Ben böyle Einstein gibi bir arkadaş hayal ediyorum.
Şimdi şey diyor. Ya diyor bu elektronik beyin, hala elektronik beyin kavramı devam ediyor.
<laughs> Gitmemiş.
Maçların sonucunu da tahmin edebilir mi diyor. Hadi yapalım diyor çalışmayı. Hadi bakalım, ondan sonra delikli kartlarla böyle bin dokuz yüz elli altı ile yetmiş altı yılı arasındaki bütün maç sonuçlarını delikli kartlara programlıyorlar Recep.
Evet.
Bilgisayara giriyorlar sözcük hafızasına. Sonra diyorlar ki haydi kompütür bize hesapla bunu.
Hesapla bakalım.
Kompütür. Bir de tabii bunun hesaplamasını assembly diline kadar müdahale eden bir adam yapıyor. Onu da önemli. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani programlama öyle olduğu gibi iki satır ten go to twenty basic değil.
<laughs>
Basic'i Berker biliyor. Zamanında ben Basic'i kenarından köşesinden girdim, kullandım sadece. O da nostaljikti. Oturuyorlar, yapıyorlar hesapları Recep. E, yetmiş altıda çok ilginç bir yıl. Trabzonspor bir Anadolu takımı birinci lige girmiş. Ve böyle daha böyle çiroz bir takım. Hamsi gibi. Yani daha çok ufaklar.
Evet.
Hiç o kadar büyük aslan gibi kaplan gibi değiller.
Balinayı kovalayan çılgın hamsi.
Aynen. İstanbul takımları var, İzmir takımları var, Ankara takımları var, bir de Anadolu takımları var. İstanbul takımları malum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş da güçlü bir takım. Bunlar köke, kökü olan ve böyle hep şampiyonluğa oynayan birinci lig takımları. Fenerbahçe de beş puan falan önde böyle. Ligi garanti alacak diye bakıyorlar.
Evet.
Hesaplamadan Trabzonspor şampiyon olacak çıkıyor. Hocam ne yaptın diyorlar, yakacaksın bizi, biz bunu çıkartırsak millet güler.
Dalga geçer bizimle.
Dalga geçerler. Yok diyor, ben bunu hesapladım diyor. Sen yap dedin, yaptım dedi. Bilim bunu söylüyor diyor. Ben bu hesaplamadan bunu çıkardım diyor. Ben bunu çıkarırım, sorumluluğunu da üzerime alırım diyor. Bilgisayarla hesapladık. Tamam hocam, ne olacak? Tahmin edemese elektronik beyin yanıldı deriz diyorlar.
Evet.
Çıkartıyorlar, konuşuyorlar bütün spor basını. Ehe ehe elektronik beynin beyni bu kadar.
<laughs> Ne anlar?
Spordan, futboldan elektronik beyin ne anlar diye manşet atıyor. Hatta küme düşecek takımları da yazıyorlar. Şu takım Balıkesir Spor takım küme düşecek filan diye. Ondan sonra Trabzonspor yetmiş altıda şampiyon olmasın mı? Başlıyor Oğuz Manas'ı bir korku alıyor. Diğer takım var, küme düşen takım Balıkesirliler. Amcama mektuplar yağıyor. Sen ne yaptın? Sen nereden biliyorsun?
Tehdit ediyorlar.
Tehdit ediyorlar adama. Sen spor çünkü. Futbol sonuçlarını tahmin etmişsin. Bir gün bakıyor kapının anahtar deliğinden altı yedi tane izbandut gibi adam.
Eyvah diyor. Ya Fenerliler geldi diyor. Ya Balıkesir Sporlar geldi diyor.
Yandık.
Sen, sen yaktın bizi diye. Bak, niye suçluyorlarsa o da ayrı bir komedi. Neyse kapıyı açıyor. Ecelden kaçış yok diye. Karşısında Trabzonsporlar. Hocam elini öpelim. Hocam harikasın diye. Kutlamaya mutlaka geliyorsun diyorlar. Reddedemiyor. Gidiyor kutlamaya. İçkiler içiliyor, eğlenceler yapılıyor, böyle muhteşem bir eğlence. Tabii şimdi şampiyon olmanın mutluluğu var. Anadolu takımı şampiyon oluyor ilk defa.
Gazı almışlar.
Trabzonspor, Trabzonspor'un dört büyüklere çıkartması, üç büyükleri. Çok büyük bir olay.
Evet.
Bir de Karadeniz bölgesi için de inanılmaz bir olay. Kralısın, aslansın, ne istersen iste, ne dilersen emret yapalım diyorlar böyle. Hoca şimdi tabii bu okumuş adam böyle hafif utangaç.
Naif.
Ya diyor sizi diyor programa çıkartacaklar diyor. Ne yapın ne edin diyor. Masaya yumruğunuzu vurun diyor. Biz Trabzonspor olarak kazandık. Bilgisayarın hiçbir etkisi olmadı deyin diyor ki ben sorumluluktan kurtulayım. Yarın öbür gün kapımı çalmasın birileri. Sonra bu sanki böyle dememiş gibi Trabzonsporlar televizyon çıkıyor. Efendim kompütür bu, her şeyi bilir. O dedi biz de inandık diyorlar. Demesiyle birlikte kovuyor hoca herkesi kapıdan.
Çat diye.
on sene gelmeyin, bir daha hayatta yapmam böyle bir şey, tehdit. Sonu gelmeyecek, sen nasıl maçı tahmin edersin diye. Öyle bir hikaye ama hikaye burada bitmiyor.
Bitmiyor. on sene sonra yine adamın kafasını e,
Hüsnü Esen Kaptan çok e, eski televizyonun çok ısrarcı biri. on sene sonra kapıyı çalıyor. Ben sana git demedim mi diye kapıyı açıyor hoca. Ondan sonra hocam git demediniz, on sene sonra tekrar gel dediniz diyor. Tekrar geldim diyor. Peki diyor, hadi oturalım bir daha yapalım. Bir daha veriyorlar. Eski usul programlamayla tekrar aynı şeyi yapıyorlar Recep. Ve Galatasaray'ın seksen altıda şampiyon olacağını da biliyor bilgisayar.
hesaplıyorlar.
Hesaplıyor. Ve ondan sonra hoca diyor ki bir daha hiçbir zaman kapımı çalmayın. Şike yapıyor diyecekler. Bu adam böyle nasıl bilir diyecekler. Mahvedeceksiniz beni diyor. Benim kariyerimle oynamayın diyor, kovuyor. Ama düşün Recep, bin dokuz yüz yetmiş altı yılındaki bilgisayarla Türkiye'nin şampiyonunun Trabzonspor olacağını ilk defa adam oturup hesaplayabilmiş bu hoca.
İnanılmaz.
Bugün bizim evimizdeki bilgisayarlarda bunun kaç katı işlemci gücü var?
Ya üç milyon katı rahat var Ali.
En az üç milyon katı var. Acaba diyor insan bugün de hesaplanabiliyor da bizim mi haberimiz yok?
Değil mi?
Yoksa olaylar maç sonuçlarına göre ilerlemiyor mu artık? Çünkü eskiden bin dokuz yüz elli altı yetmiş altı arası verilere baktığın zaman takımların puanlarına hesaplayabilmişler.
Evet.
O gün oluyor da bugün nasıl olmuyor?
Bugün niye olmuyor?
Çünkü işin içinde bahis var. Çünkü işin içinde çok büyük paralar dönüyor.
Değil mi? Yoksa
Bu da böyle ilginç.